<laughs> Ay çok güldüm. Başıma bir şey gelmez inşallah. Bir kahkaha, bir pirzola. Gülmek her hastalığın devasıdır. Son gülen iyi güler. Görmemiş görmüş, güle güle ölmüş. Ne diyorum ben? Neden bahsediyorum? Tabii ki gülmekten. Aman hocam ya, güldürme beni. Bunu da konu yapıp içerik olarak sunacak mısın? Evet. Bir kimsenin nasıl güldüğü ahlakını, neye güldüyse aklını gösterir diyen Mevlana Celaleddin Rumi'den sonra artık gülmekle ilgili şimdi de biraz ciddi şeyler söylemek lazım. Bir kere toplumda çok gülmenin ayıp olduğu söylenir. Çünkü çok gülen insanların gayri ciddi, lakayt ve ahlaki değerlerden yoksun olduğu düşünülür. Her şeyde olduğu gibi gülmenin de bir ölçüsü olmalı değil mi? Neye güldüğümüz, akıl seviyemizi ve nasıl güldüğümüz de ahlaki düzeyimizi ifade ediyorsa ne az ne çok kararında bir tebessüm herkesin hayrınadır diye düşünüyorum. E bunca şey söyledikten sonra gelin gülmeye dair bilmediğimiz bilim dünyası neler söylemiş birlikte bakalım. Başkalarıyla beraber olduğumuzda yalnız olduğumuzdan otuz kat daha fazla gülermişiz. Gülmenin bulaşıcı olduğunu söyleyenler haklı. Sık sık ve içten gülmek vücudunuzun hastalıklarla mücadele etmesinde yardımcı olur. Çünkü gülmek vücudunuzdaki kortizol seviyesini düşürerek stresin azalmasına yardım eder. Güldüğünüzde yüz, mide ve diyafram kasları çalışır. Günde on beş dakika güldüğünüzde kırk kalori yakarsınız. Diyetin yerini tutar mı bilmem ancak güle güle zayıflamak buna denir herhalde. Yapılan bilimsel araştırmalara göre günde on beş dakika gülmek ömrü uzatıyormuş. Yani uzun yaşamak için gülmemiz gerekiyor. Bilim insanları gülmenin vücuda olan etkilerini araştırmak için bu alana isim bile vermişler. Hemen aklınıza gülmetoloji diye bir tabir gelebilir ancak değil. Gelotoloji, gülme biliminin ismi. Dünyada belirgin bir şekilde sadece insanlar gülüyormuş gibi gelse de zaman zaman hayvanlar da gülüyor. Sizleri bilmem ama ben ilginçtir bir köpeğin gülmesine şahit oldum. Çocuklar yetişkinlere oranla üç kat daha fazla gülme eğilimindedir. Daha mutlu olmak istiyorsanız çocukları izleyin ve onlarla oynayın. Hatta çok stresli olduğunuz vakitlerde bir çocuk gibi düşünün. Bir insan günde ortalama on üç kez güler. Ancak bu gülüş manipüle edilmiş gülme değildir. Çoğu zaman tesadüf olarak komik olması planlanmayan şeylere güleriz aslında. Yapılan bir ankete göre kadınların erkeklere kıyasla gülmeye daha eğilimli oldukları saptanmış. Tabii ki gülmek kadınlara daha çok yakışıyor. Onların hakkı. Yapılan bir başka bilimsel çalışma insanların yeni biriyle tanışırken olumlu kriter beklentilerinde çekici bir gülümsemenin en üst sırada yer aldığını ortaya koymuş. Son olarak gülmenin ruh ve akıl sağlığınıza katkıları saymakla bitmez. Gülmenin psikolojik etkisi üzerine yapılan pek çok araştırmada daha çok gülen kişilerin daha özgüvenli, daha pozitif, kendinden emin ve değişen koşullara daha kolay adapte oldukları görülmüş. Peki ya kahkaha atmak?
Toplumun birçok kısmında ayıp sayılırken bilimsel araştırmalarsa ayıbı mayıbı kenara bırak, sağlığın için çok faydalı diyor. Oysa ben dahil eminim birçok kişi biraz abartılı kahkaha attığımızda hemen toparlanıp belki de içimizden ay çok güldük inşallah başımıza bir şey gelmez diye geçiriyor olabiliriz. Oysa bilimsel araştırmalar kahkahanın faydalarını saymakla bitiremiyor. Geçenlerde internette araştırma yaparken bunun bir semineri olduğunu bile gördüm. Kahkaha terapisi, gülmek kadar doğal olan bir şeyin eğitimi de olur mu Allah aşkına demeyin. Hele böyle bir zamanda pandemi olmuş, insanlar vaka ve ölüm sayılarını artık haberlerde görmekten depresif hale gelmişken, psikolojimiz iyiden iyiye bozulmuşken, yaşama sıkı sıkı sarılmak için zor da olsa gülmeyi ve kahkaha atmayı öğrenmek gerek. Bakalım kahkaha ile ilgili bilim dünyası neler söylüyor? Kahkaha tedavisi hipertansiyon, ülser, artrit, felç, diyabet, hatta kalp hastalıkları gibi çeşitli hastalıkların riskini azaltmak için kullanılabilir. Kişiye iyi bir rahatlama sunarak stres ve depresyonun rahatlamasına yardımcı olur. İyi, doyurucu bir kahkaha çeşitli organların normal işleyişi için faydalı olan hormonları ve serbest enzimleri salgılamaya yardımcı olur. Bu durum gülme ile beyin ve farklı bezlerin uyarılması arasında bir bağlantıdan kaynaklanmaktadır. Yani iyi bir kahkaha patlattığınızda sadece yüz ifadelerinizin değişmesini değil, aynı zamanda vücutta bir dizi kimyasal değişikliklere de neden olursunuz. Kahkaha, vücutta üretilen doğal bir antibiyotik gibi görev yapan T hücrelerini aktive eder. Bu, bağışıklık sistemini güçlendirmeye ve enfeksiyonlarla savaşmaya yardımcı olur. Kahkaha, kan dolaşımı ve kandaki oksijen düzeyini artırdığı için lenfatik sisteme giden oksijenli kanı da artırır. Bu da patojenlere karşı vücudun bağışıklığını güçlendirir. Kahkaha, stresle ilişkili kortizol, epinefrin ve dopak gibi bazı hormonların seviyelerini de azaltır. Böylece stres, depresyon, üzüntü ve öfkeyi rahatlatmaya yardımcı olur. Gülmek, kahkaha atmak ağrıyı azaltır ve endorfin denilen pozitif ve iyi hissetmenizi sağlayan hormonları salgılayarak anksiyete ve depresyon duygularını azaltır. Bu da dikkati geliştirir ve nabız ve kalp hızını korur. Masaj etkisi yapar. İyi bir kahkaha siz farkında bile olmadan size bir masaj etkisi yapar. Kahkaha atmak solunum, karın, sırt, bacak ve yüz kasları için iyi bir egzersizdir aslında. Bağırsakları ve iç organları çalıştırır. Karın kaslarını güçlendirir. Bu aktivite sindirim ve besin emilimi için avantajlıdır. Güçlü bir kahkaha diyaframı titreştirir. Derin nefes almak da daha fazla oksijen almayı sağlar. Bu nedenle gülmek en iyi solunum egzersizlerinden biridir. Konsantrasyonu artırır. Kahkaha atmak ve gülmek konsantrasyonu ve yaratıcılığı artırırken daha sağlıklı düşünmenizi ve detaylara Odaklanmanıza yardımcı olur. Eğer kafanız çok doluysa sizi bol bol güldürecek bir film ya da dizi izleyebilir, bir şeyler okuyabilirsiniz. Kahkaha attıkça kafanızın boşaldığını, daha kolay ve istekli şekilde çalışabildiğinizi görürsünüz. En etkili arınma şeklidir. En doğal fiziksel ve zihinsel detokstur aslında. Kahkahanın karın kaslarına yaptığı basınç, vücudun hücre içi fazlalık ve toksinleri atmasına yardımcı olan lenf kanallarındaki dolaşımı hızlandırır. Aynı zamanda kafanızı boşaltmanıza yardımcı olduğundan güldükçe vücudunuza ve zihninizi kirleten tüm madde ve düşüncelerden de arınmış olursunuz. Kalbi korur. Bilinenin aksine kahkaha atmak kalp sağlığı üzerinde oldukça etkilidir. Ancak olumlu anlamda. Araştırmalara göre her an gülmeye hazır, sık sık gülebilen kişilerin kalp krizi ve kardiyak bypass riski daha da azmış. Zaten gülmekten öldüm diye bir deyim çok duyarız ancak güle güle öleni eminim siz de benim gibi henüz görmemişsinizdir. Umarım yaşamınıza bir parça değer katabilmişimdir. Sağlıkla ve muhabbetle ve her şeyden önemlisi tebessümle kalın.